Selam lemur severler, dayanamadım ve yine bir Lego seti aldım. Bu seferki modelimiz Creator Expert serisinden benim bu seri içinden yapacağım ilk model olacak. Bu seride gerçek yapıların Lego'ya dönüştürülmüş hallerini yapıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Pek benim tarzım değil fakat bu model ilgimi çekti. Yani özellikle bu model ilgimi çekti. Çünkü böyle düz bir perili köşk modeli gibi gözüküyor olmasına rağmen hem motor takabiliyormuşuz hem de içinde ışıklı bir şeyler varmış. Yani motor ve led dediğiniz zaman benim için akan sular duruyor biliyorsunuz. Dolayısıyla ilgimi çekti ve aldım. Zaten siz de bu seriyi çok seviyorsunuz. Bir buçuk ay kadar önce yaptığım Lamborghini Lego videosunda büyük ihtimalle son video olacak demiştim. Çoğunuz bu durumu hoş karşılamamış. O yüzden devam. Ama siz de bir beğeni atın, yorum atın, bir şeyler yapın işte. Yani uğraştırıyor bunlar. Şimdi şöyle bir kutuya bakalım yine öncelikle. Burada on sekiz yaşın üzerindeki kişilere tavsiye edildiğini görüyoruz. Model numaramız on bin iki yüz yetmiş üç ve modelimiz üç bin iki yüz otuz bir parçadan oluşuyor. Diğer tarafta ise içerisinde batarya barındırdığının işaretini görüyoruz. İçindeki ışık sisteminin herhalde bataryası. Arkasına çevirdiğimizde burada kocaman bir modelin iç görseli var. Şurada modele ekleyebileceğimiz motorlar ve motor kutusu var. Bende bu kutular ve bu motordan yok ama sipariş vereceğim. Modeli alırken ben bunlar içinden çıkıyor sanıyordum fakat öyle olmuyormuş. Onun dışında bir de burada kutunun içinden çıkan mini figürlerin görsellerini görebiliyoruz. Bu modele motor eklediğimizde ne olacağını şu an gerçekten bilmiyorum. Yani bakabilirim tabii ki istediğim zaman fakat bir şeylere bakmamayı tercih ediyorum ben Lego modellerini yapmadan önce çünkü heyecanı kaçıyor, böyle kendin keşfetmesi daha eğlenceli. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz diyerekten yapım aşamasına geçelim.
Evet, ilk yedi paketi tamamladım. Bununla birlikte modelin üçte biri falan bitmiş oldu. Şu ana kadar neler olduğunu şöyle kısaca bir gösterecek olursam, öncelikle model böyle kapanıp açılabiliyor. Bunun da iki avantajı var. Öncelikle içine böyle rahat bir şekilde bakabiliyoruz açtığımızda. Kapattığımızda ise çok daha az yer kaplamış oluyor ve böyle tam bir bina formuna geçmiş oluyor. Görsel detaylardan fazla bahsetmeyeceğim. Zaten görüyorsunuz modeli yaptıkça, fakat teknik böyle mekanik kısımlardan bahsetmek istiyorum. Şurada böyle iki tane tekerleğimiz var. Bunlar şu anda ses çıkartmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. İçeride de bir şeye bağlanacakmış gibi durmuyorlar. Böyle sadece ses çıkarsın diye yapmış olabilirler. Böyle hafif korku filmi teması gibi. Bilemedim. Şu an umarım bir yere bağlanır ama böyle çok anlamsız oluyor çünkü. Sonra şurada bir vites sistemimiz var. Şuradaki büyük dişli böyle hızlı dönebiliyor. Çevirdiğimiz zaman da yavaş bir şekilde dönüyor. Bu kesin bir yere bağlanacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bu mekanizmayı yapmalarının bir nedeni olması lazım. Sonra şurada köşkümüzün giriş kapısı var. Bunu buradan yan taraftan açabiliyoruz veya kapatabiliyoruz. Buna içeriden baktığımızda ise şurada bir avizemiz olduğunu görüyoruz. Bu avize kapıyı açıp kapatırken böyle hafif bir salınım yapıyor. Onun dışında burada çok hoş gözüken bir piyanomuz var. Fakat herhangi bir işlevi yok. Sadece görsel olarak çok güzel. Şu arkadaki ses yapan tekerlekler de burada böyle dönüyorlar. Yani gerçekten bir şeye bağlanacak mı emin olamıyorum. Büyük ihtimal bağlanmayacak. Şimdiye kadarki detaylarımız bu şekilde. sekizinci paketten devam.
Şu anda modelin üçte ikisini tamamladım. Genel hatlarımız böylece bayağı oturmuş oldu. Yani şöyle bir baktığınızda artık bayağı bayağı bir eve benziyor. Şimdi şuraya bir tane butonumuz eklendi. Bu butona bastığımızda içerideki bir tablo aydınlanıyor. Tabloda şöyle defineci gibi gözüken bir abimiz var ve arkadan ışığı verdiğimizde burada bir Sphinx görseli oluşuyor. Hani şu Mısır'da piramitlerin etrafında falan olan böyle kedi gibi, insan gibi garip bir şeyler var ya, onlardan. Şöyle birazcık yana döndüğümüzde burada bir Sphinx'imiz daha var ama bu sefer daha çok böyle heykel gibi. Ve biraz daha yana baktığımızda burada garip bir oda görüyoruz. Burada şöyle zincirlerden sallanan bir tane iskeletimiz var. Burada içeride ayin alanı gibi bir bölüm yapmışlar. İşte burada örümcek ağları vesaire, böyle işte perili ev, perili köşk, korku konseptinde bir şeyler var. Şöyle şurada bir tane fotoğraf makinesi var. Bunu buraya niye koydular falan diye düşünüyordum. Sonra şöyle bir şey fark ettim. Burayı kapattığımda fotoğraf makinesi tam şuradaki pencereye denk geliyor. Yani şu kısma bir şeyler gelecek diye düşünüyorum. Hani sonuç olarak bu fotoğraf makinesinin bir şeyi görmesi gerekiyor. Buraya bir şey gelecektir. Zaten daha parçaların üçte biri duruyor. Dolayısıyla buralara dolduracak bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum o parçalardan. Çünkü evin sadece şu kısmı kaldı. Bakalım daha ne detaylar göreceğiz. Devam.
Evet, sonunda modeli tamamladım. Şöyle yukarı doğru giden kocaman bir şey haline geldi. Son bölümde şu kule eklendi ve bu kulenin içinde bir asansör sistemi var. Şunun ne olduğunu anlamadım. Tekerlek sistemi de aslında asansörün fren sistemiymiş. Yani böyle yukarı doğru çıkıyor ve aşağı düşerken çat diye yere çarpmasın diye buradaki garip bir mekanizma ile yavaşlatıyor asansörü. Asansörü hareket ettirmek için burada bir tane kolumuz var. Bu kolu çevirmeye başladığınızda buradaki dişli sistemi harekete geçiyor ve buradan asansörü tepeye kadar taşıyor. Sonra da aşağı düşüyor. Şöyle önden gösterirsem daha net anlayacaksınız. Asansörümüz binanın ortasında, buradan yukarı doğru çıkıyor. Şurada bir cam var. Şu kamerada tam o camın olduğu yere denk geliyor işte. Buradan aslında insanların surat ifadelerini çekmek için yapmışlar onu. Daha sonra zirveye kadar çıkıyor. Bu zirveye çıktığı zaman buradaki kapı açılıyor. Şimdi şöyle aşamalı olarak size bir göstereceğim. Kolu çevirmeye başlıyorum. İlk önce burada camın olduğu kısma geliyor. İşte burada fotoğrafımız çekiliyor. Sonra çevirmeye devam ediyorum. Yukarıda kapımız açılıyor ve birazcık daha çevirdiğimde direkt aşağı geri düşüyor. Şimdi bu modele motor takılabildiğini zaten söylemiştim. Fakat bu model için önerdikleri motor seti Türkiye'de satılmıyor. Zamanında gelmiş ama stoklarda hiçbir yerde yok. Ama bende başka bir Lego arabadan söktüğüm bir motor seti var ve bunun uygulamasıyla aynı uygulamaya bağlanabiliyor bu kutu. Farklı bir kutu biliyorum ama aynı şeye bağlanıyor. Dolayısıyla mantıken çalışması lazım. Deneyeceğim. Umarım olur. Burada zaten motor için hazır yerlerimiz var. Bir tanesini şuraya takıyoruz. Bir tanesini de şuradaki kolu söküp oraya takıyoruz. Uygulamamız şu şekilde gözüküyor. Buradan Perili Köşkü seçeceğim. Böyle bayağı sinir bozucu bir müzik çalıyor arkada. Bu müzikten telif yiyebilirim, o yüzden kapatacağım. Kutumu açacağım. Normalde bağlanmam gereken kutu bu gördüğünüz gibi. Fakat kabul etti yani. Şu an kabul etti. Garip bir şeyler yapıyor ama. Kafayı yedi. Ne yapıyorsun ya? Bu motor niye sürekli çalışıyor şu an? Hiçbir fikrim yok. Durdu. Geri takayım mı? Geri takamıyorum çünkü şöyle çapraz kaldı ucu. Neyse. Zaten buradakinin çok bir önemi yok. O vites gibi bir şey. Bana öteki lazım. Aa, çalışıyor. Aa, gerçekten çalışıyor. Biraz hatalı çalışıyor gibi ama. Dur, bu kendine geldi. Bunu yerine geri takayım. Şimdi ilk önce pencereye kadar olan butona basıyorum. Buraya geliyorlar ve bir fotoğraf çekinme sesi geliyor. Sonra kapı butonuna basıyorum. Kapımız açıldı. Burada garip bir böyle kapı açılma sesi gibi bir şey geldi. Ve düşme butonu. Bu çalışmıyor çünkü arkadaki motoru söktüm. Elle yapacağım. Onun dışında altta birkaç tane ses efekti butonumuz var.
Bir de şurada bir kol daha var. Bu da muhtemelen olayı resetlemek için, yani motorların düzgün bir şekilde çalışsaydı böyle kalibrasyon butonu gibi bir şeydi bu. Yani düşününce şu motor sistemi benim için bedavaya gelmiş oldu. Sonuçta bunlar zaten bende vardı. O yüzden yarım yamalak çalışsa da okeyim ben bu duruma. Set için önerilen motor kutusunu ve iki motoru almış olsaydım sanırım bir sekiz yüz lira falan ödemem gerekecekti. Zaten sekiz yüz dokuz yüz liraya içinde böyle iki tane motor olan ve kutusu olan arabalar var. Hani aynı fiyata hem araba almış oluyorsun hem motorlarını falan almış oluyorsun. Böyle bir saçma durum var orada, yani gereksiz pahalı bence o ekstra satılan motorlar falan. Şimdi modele son dokunuşları yapacağım ve bunun içine bir aydınlatma ekleyeceğim. Ondan sonra modeli tamamlamış olacağız. Evet, modeli tamamladım. Modeli yapmam iki gün sürdü ve bu sefer bu aydınlatma konusunda bir gariplik var. Çünkü sadece bir buçuk saat kadar uğraştım. Normalde bu led modifiyeleri bazen iki gün sürüyordu, bazen üç gün sürüyordu. Hatta şu Hogwarts Kalesi'nde beş günden fazla uğraşmıştım. Bu yalnızca bir buçuk saat. Çünkü hem modelde aydınlatmam gereken çok fazla yer yoktu. Sadece dört tane led kullandım. Hem de bu sefer böyle kabloları aşırı gizleyeceğim falan diye uğraşmadım. Normalde bu konuya çok takığım biliyorsunuz, böyle hiçbir şey gözükmesin istiyorum. Bu modelde baktım öyle bir şansım yok. Yani pil kutusunu saklayabileceğim bir yer bile yoktu. Dolayısıyla dedim nasıl olsa bir şeyler gözükecek. O yüzden yapabileceğim en kolay şekilde yapayım dedim. Bir ışıklarımı açayım. Lumos. Modeldeki ledlerden bir tanesi şuradaki pencereyi aydınlatıyor, bir tanesi şuradaki pencereyi ve giriş bölümünü aydınlatıyor. İki tanesini ise çatı kısmına koydum. Bu kuleyi komple aydınlatabilecek bir ledim yoktu. Böyle aşağı kadar inmesi için mercekli bir lede ihtiyacım vardı. O yüzden iki tane koydum, böyle aşağı gittikçe loşlaşıyor. Tabi ortaya bir yere ek ledler koyabilirdim, yani şu ortaya falan iki tane daha koyabilirdim. Fakat içinde çalışan bir asansör sistemi olduğu için yapamadım. Ve zaten bu bir perili köşk olduğu için böyle loş bir ışık olması daha güzel bir hava Kattı bence. Şu iki bölüme led koysam mı diye çok düşündüm. Fakat modeli kapattığınızda oradaki ledleri gösterecek hiçbir şey yok. Yani dışarıdan baktığınız zaman gözükmüyor. Arkasından da gözükmüyor. Dolayısıyla o da birazcık gereksiz bir uğraş olacaktı benim için. Bayağı bir şey sökmem gerekecekti oraya led geçirmek için ve bir buçuk saatte yaptım ya. Çok mutluyum yani. Bir bırakın arada bir böyle kolay bir şeyler yapabileyim. Bugün yeni bir Lego setinin tanıtıldığını gördüm bu arada. Harry Potter serisinden Diagon Yolu diye yeni bir Lego çıkartmışlar ve çok fazla parçadan oluşuyor. Onu da bir yapasım var ama emin değilim. Çünkü muhtemelen pahalı olacak. Çok parçası var. Bir de Türkiye'ye ne zaman gelecek bilmiyorum fakat geldiğinde yapmamı istiyorsanız videoyu beğenerek veya aşağı bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Bu videoda üçüncüye beğeni istemiş oldum galiba. Azıcık yüzsüzlüğe doğru gidiyor bu iş. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.